Türkiye Büyük Millet Meclisi dokuz günlük Kurban Bayramı tatilinin ardından yoğun mesaisine başlıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi Kurulu'nda bu hafta Sermaye Piyasası Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi görüşmesine başlanması planlanıyor. Öte yandan dokuzuncu yargı paketine ilişkin kanun teklifiyle Öğretmenlik Meslek Kanunu'nda düzenlemeler öngören Öğretmenlik Mesleği ve Milli Eğitim Akademisi Kanunu teklifinin de bu hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunulması öngörülüyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde salı ve çarşamba günleri de partilerin grup toplantıları gerçekleşecek. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yirmi beş Haziran Salı günü Dijital Mecralar Komisyonu da toplanacak. Komisyonda Google Bilgi Teknolojileri Limited şirketi sunum yapacak. İnsan Hakları İnceleme Komisyonu yirmi altı Haziran Çarşamba günü toplanacak. Toplantıda Sağlık Bakanlığı'nca hükümlü ve tutuklulara verilen sağlık hizmetleri hakkında bilgilendirme yapılacak.